Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Tuy Belediyesi'nin Bahar Hocası gerçek ismiyle Ege Kökenli'nin hayatıyla karşınızdayım. İyi seyirler. Ege Kökenli 20 Mart 1993 tarihinde Kırklar elinde doğdu. Liseye kadar orada yaşadı. Daha sonra Fransız Lisesi'nde eğitim görmek için İstanbul'a yerleşti. 5 yıl boyunca lisenin Fransızca tiyatro ekibinde yer aldı. İlk televizyon dizisi 11 yaşındayken en iyi arkadaşım oldu. Eki ilişki durumuna gelirsek, Eki kökenli yaklaşık 4 yıldır York Ahitub ile aşk yaşıyordu ve sonunda bu aşkı evliliğe dönüştü. Böyle videolar sizlerle paylaşacağım. Videonu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.